Şuna bak şuna. Ulan nasıl uçuyorlar arkadaş. Tamam. Sakin ol evlat. Tamam, ben gidiyorum. Saldırma lan. Eşek şükür. Hem bahçeme girmişsiniz hem de izin aldınız mı benden? Namussuzlar. Tamam. Yemek yiyordum bahçede. Seslerinden duramıyorum. Dedim bu ne? Şimdi buraya bir tuzak kurayım ki bunları yakalayayım. Kraliçesini yakalamak lazım. Ama buradan ses çak çak ses geliyor, ne oluyor? Demek ki arıların polen dedikleri polen mi neyse artık. O arıların şeyi buraymış. Bunlardan alıyor, özünü, çiçeğini yiyor ve toplayabildiğin çatlayan şeyleri içine arılar giriyor. Hem de evin önünde girmişler. Arkadaşlar, arılardan biraz uzak kaçayım. Saldırırlar şimdi, neyime lazım? Arıların affı olmaz. Nasıl uçuyor ya? Kamerada bile yakalamak zor. Bunlar sinirlenmeden, saldırmadan kaçayım.